Herkese merhaba. beş N bir Kahve'nin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu videoda Williams Roastery'den gelen bir kahveyi iki farklı su ile demleyeceğiz. Kahve on beş gün önce kavruldu. İsmi Peru El Remanzo. Peru El Remanzo kahvesi yıkanmış Catuai ve Typica varyetelerinden oluşuyor. Sizlere biraz yıkanmış kahvelerden bahsetmek istiyorum. Kahve meyveleri toplandıktan sonra üzerindeki kabuk tabakasından ayrılıp müsilaj tabakası üzerinde olacak şekilde havuzlarda su ile fermante ediliyorlar. Bu fermantasyon işleminden sonra müsilaj temizlenmek üzere bir kere daha yıkama işlemine giriliyor ve sonrasında kurutma işlemine alınıyor. Bu kahvelere ne sağlıyor? Varyeteden varyeteye değişmekle beraber genel olarak daha parlak, canlı bir asidite ve daha temiz tatlar elde ediyorsunuz. Yıkanmış kahveleri Marisabel Caballero'nun anlatımıyla dinlemek isterseniz yukarıdaki videoya gidebilirsiniz. İlk demlememi altı nokta yedi pH elli sekiz P P M reverse osmoz su ile gerçekleştireceğim. Demlememi iki yüz kırk beş mililitre su ile doksan iki derecede gerçekleştireceğim. Demlememde on beş gram kahve kullanacağım. Demlememi hario çentikli filtre ile gerçekleştireceğim. Ve demleme öncesinde filtremi ıslatacağım. Kahvemi Comandante Red Clix'te kırk dört klikte öğüteceğim. Ön demlemede ilk olarak altmış mililitre suyla başlıyorum. otuz saniye kadar bekliyorum. Bu sayede kahve yatağını daha iyi ıslatarak kahve yatağını bir sonraki basamağa hazırlıyorum. Sonrasında suyumu yüz yirmi mililitreye tamamlıyorum. elli beşinci saniyeden itibaren yüz seksen mililitreye tamamlıyorum.
bir dakika yirmi beşinci saniyeden itibaren iki yüz kırk beş mililitreye tamamlıyorum. dört basamaklı eşit döküşlerle demlememin sebebi kalın partiküllerin yataktan uzaklaşmamasını ve kahve yatağımın eşit demlenmesini sağlamak. Toplam demleme sürem iki dakika on sekiz saniye. Şimdi tadım zamanı. Şimdi buzdağı su ile demleme yapacağız. Kahvemi iki yüz elli mililitre suyla doksan iki derecede demleyeceğim. Demlememi on beş gram kahveyle gerçekleştireceğim. Kahvemi Comandante Red Clix'te kırk klikte öğüteceğim. Demlememde bir önceki demleme gibi hario çentikli filtre kullanacağım. Ve tabii ki bir önceki demlemede de olduğu gibi demleme öncesinde filtremi ıslatacağım. İlk olarak ön demlemede bir önceki reçetedeki gibi altmış mililitre su ile kahve yatağını ıslatıyorum. Ve otuz saniye kadar bekliyorum. Sonrasında yüz yirmi mililitreye kadar ıslatacağım. Birinci dakikadan itibaren yüz seksen mililitreye kadar dökeceğim.
bir dakika otuz saniyeden itibaren iki yüz elli mililitreye kadar bir dakika kırk saniye içi, kırk saniye kadar tamamlayacağım. İki reçete hazırlığı arasında parametre farklılığını azaltmak adına döküş basamaklarını aynı tuttum. Buzdağı suyla demlerken çözünmeyi arttırmak için su oranını ve süreyi arttırdım. Demleme sürem iki dakika otuz sekiz saniye tuttu. Şimdi tadım karşılaştırması. Önceki reçete ile bu reçete arasında ufak bir oran farkı ve e, süre farklılıkları vardı. Döküş farklılıkları çok fazla yapmadım iki reçete arasında. İlk demlediğim reverse osmozlu olan reçetede koku sıcakken tatlı portakaldı. Bunda ise buzdağı suda demlediğim demlemede ise kokuda hafif pekmez, erik ve ılındıkça da baharatsı bir koku geldi. Sıcakken tatta reverse osmozla demlediğim reçetede yoğun tatlı portakal ve kırmızı elma tadım notları aldım. Ötekisinde buzdağı demlememde ise sıcakken kırmızı erik ve portakal aldım. Ilınmaya başladıkça reverse osmozdaki demlememde çok hafif ananas aldım ama çok belirgin değildi. Buzdağı ile demlememde ise gittikçe kompleksleşmeye başladı asitesi kahvenin. Yoğun ananas ve yoğun kırmızı elma gelmeye başladı soğumaya gittikçe kahve. İkisinin de gövdesi hafif orta arası bir gövdeye sahipti. Ama buzdağı ile demlememdeki kahvede çok keyifli orta uzunlukta bir bitişi vardı. Siz daha önceden bu kahveyi denediniz mi? Denediyseniz nasıl reçeteler denediniz? Ya da bu reçeteyi denediyseniz nasıl sonuçlar aldınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.